Kök hücre hakikaten çok popüler bir konu. Özellikle son yirmi yılda ve bu son yirmi yılın son on yılında hakikaten e, oldukça yaygın olarak tüm dünyada uygulanmaya başlayan bir yöntem. E, ne olduğundan kısaca bir bilgi verecek olursam, e, vücudumuzda bazı dokular, iskelet sistemimize ait bazı dokular, kemik, kas, tendonlar ve kıkırdak aynı hücreden köken alıyorlar. Biz bunlara mezenkimal kök hücreler diyoruz. Vücutta belli kaynakları var. Buradan türevlenen hücre e, bulunduğu yere göre, ihtiyaca göre farklanarak aynı hücre kemik de olabiliyor, kıkırdak da olabiliyor, kas da olabiliyor. E, geliştikten sonra. Dolayısıyla vücutta bir hasar olduğu zaman e, vücutta bunun kaynağını bildiğimiz yerlerden aldığımız kök hücreleri hasarlı bölgeye yerleştirerek burada istenen hücreye dönüşmesi sonrasında iyileşmeyi sağlamayı e, düşünüyoruz hı hı. hastalarımızda. Kök hücre tedavisi kabaca bu. Hı hı. Kimler